Nafakaya devlet desteği gelebilir. Süresiz nafaka sorununda Adalet Bakanlığı farklı formüller üzerine gitti. Bu kapsamda nafaka ödeme süresine üst sınır konulması ya da evlilik süresi kadar nafaka ödenmesi formülleri gündeme geldi. Nafakanın evlilik süresinin yarısı kadar süre ödenmesi de bir başka seçenek. Eğer evlilik süresi boyunca nafaka ödenmesine dönük formül benimsenirse, bir kişi örneğin 5 yıl evli kaldıysa boşandığı eşe sadece bu süre boyunca nafaka ödeyecek. Bu süre sonunda nafaka alan eşin işsiz veya herhangi bir gelirinin olmaması halinde devlet nafaka ödemeyi sürdürecek. Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı kaynaklarından nafakanın karşılanması seçeneği üzerinde duruluyor. Kadına şiddet vakalarında da kadını mağdur etmeyecek bir formül aranıyor. Devlet bütçesiyle birlikte tüm şartlar değerlendirilecek ve düzenleme son haliyle 2022 yılında meclis gündemine gelecek. Siz süresiz nafaka konusunda ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda bizimle paylaşın.